Evet, günaydın. Yeni bir pazar gününden merhaba. Bugün güne Bostancı sahilde yürüyüşle başladık. Ben önde, saz arkadaşım Nebahat arkada. Nebahat Hanım, Nebahat Hanım. Bu pazar nasıl hissediyorsunuz Nebahat Hanım?
Yorgun. Hedef yelken yirmiymiş. Şimdi biraz yarışmışlar.
Nebahat Hanım, Nebahat Hanım. Koşunuz Nebahat Hanım.
Ay koşamıyorum yorgun.
Nebahat Hanım koşunuz.
Elimde saysam olmuyor.
Hadi sol, iki, üç, dört. Ay akşamdan ışıktır, yaylalar, yaylalar. Yüküm şimşir kaşıktır, diloy diloy yaylalar. Benim aldığım eğitim alacaklar birazdan herhalde. Bir saat.